Arkadaşlar herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Bugün birçok adayın merakla, heyecanla beklediği tüm bilgileri bugün sizlerle birlikte paylaşacağız. Yaklaşık yirmi dört saattir araştırma yapıyorduk. Net bir bilgi almadan böyle bir bilgilendirme yapmak istemedik arkadaşlar. Çünkü dünler e, Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri Komutanlığı aracılığıyla sözleşmeli er eğitimini açıkladı. Yani iki bin yirmi bir yılında yapılan hava, kara, deniz e, eğitimlerinin Kara Kuvvetleri Komutanlığı kendi kontenjanını eğitim birlikleri boş olduğu için eğitimini açmış durumda. Havayla denizin de eğitim birlikleri boş arkadaşlar. Dün itibariyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı tüm eğitim birliklerini açıkladı. Bizler de hangi eğitim birliklerinin açıklandığını herkese söyledik. Bizzat kendimiz söyledik arkadaşlar. Ve üzücü bir durum da var tabii ki. Açıklanan adaylar sevindi ama ki açıklanmayan adaylar çok yüksek olasılıkla hava ve denizin açıklanmasını bekliyor. Arkadaşlar dün açıklanmayan adaylar e, üzülmesinler, endişe etmesinler. Açıklanmayan adayların zaten şu anda e, eğitim birliklerinin e, bekleme süresi çok az kaldı. Eğitim birlikleri yakın bir zamanda açıklanacak. Yani sizler şu anda hava kuvvetleri ve deniz kuvvetlerine kaldınız. Bunun hani e, garantisini verebilirim. Ama ki bazı adaylarımız da diyor ki kardeşim ben Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na gitmek istiyordum. Kardeşim ben birinci kuvvete Kara Kuvvetleri'ni seçtim. İkinci kuvvete hava veya deniz veya deniz veya havaya. Benim tercihim ilk karaydı. Ama ki bana neden çıkmadı? Arkadaşlar biz bunu zaten sizlere söyledik. Bu eğitim birliklerinde yani kuraya gireceğinizi, karma sistem olacağını söyledik. Tabii ki bizi dinleyen varsa, dinleyen varsa zaten bizim şu anda doğruluğumuzu onaylamıştır. Çünkü hani sizlerin orada ilk sıraya karayı, ikinci sıraya havayı veya birinci sıraya denizi seçmeniz önemli değil. Bu karma sistem oluyor. Karma sistem dediğimiz torbaya atılıyorsunuz. Hangi kuvvete seçildiyseniz o kuvvete gidiyorsunuz yani. Onun için hani açıklanmayan adaylar üzülmesinler. Ya kardeşim ben giriyorum Pertem'e, giriş yapıyorum. T C ve kayıt bulunamadı. Kendini tribe sokuyor. Endişe yapıyor. Acaba bir sıkıntı mı oldu? Yani şu yirmi dört saatte arkadaşlar yani sayısızca aramalar oldu. WhatsApp üzerinden, YouTube üzerinden, Instagram üzerinden. Hani bakamıyoruz. Kimsenin kalbine de bir şey gelmesin. Bizim de görevimiz var. Bizim de işimiz gücümüz var. Elimizden geldiğince yazdık, cevapladık. Ama ki cevap vermediğimiz çok kişi var. Bizim de yetişebildiğimiz noktalar var. Yetişemediğimiz noktalar var arkadaşlar. Lütfen bizleri idare edin. Arkadaşlar yani açık olarak şunu söylüyorum. Bugün bir kardeşimizin eğitim birliği açıklanmadıysa bilsin ki ya havaya kalmıştır ya da denize kalmıştır. Ha şöyle bir ihtimal de var ama ki bu ihtimal arkadaşlar çok düşük. Kara Kuvvetleri Komutanlığı belki bir anlık ikinci eğitim birliğini açabilir. Ama bu olasılık çok düşük arkadaşlar. Hani şimdi umutlanmayın. Çok düşük bir olasılık B, hani B planını söylüyorum sizlere. Ama ki yüksek olasılıkla şunun garantisini veriyorum. Hava kuvvetleri ve deniz kuvvetlerine kalan adaylar e, Eğitim birliklerine gidecek. Ondan yana sıkıntı yapmasınlar. Tabii ki kimisi hava istiyordu, deniz istiyordu. Yani bugün bir kardeşimizin eğitim birliği açıklanmadıysa bu kardeşimiz yüzde doksan ihtimalle ya havaya ya da denize çıkma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ama ki ihtimaller arasına Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ikinci bir eğitim birliğinin açma olasılığını da unutmamamız gerekiyor. Bu ihtimal düşük arkadaşlar. Bunlar elimizdeki bilgilerdir arkadaşlar. Yani kimse sıkıntı yapmasınlar. Bizler de elimizden geldi, geleni yapıyoruz. Eğitime açıklanan adaylar da sıkıntı yapmasınlar. Ee, kendilerine verilen belirli bir süre var. Biz o süreyi de takip ediyoruz arkadaşlar. Yani yarına kadar sizlerin eğitime gideceğiniz noktada neler götürmeniz gerekiyor, bunların hepsini bizler paylaşıyoruz arkadaşlar. He, şunu da söylememiz gerekiyor. Şimdi birçok aday, eğitime gidecek aday diyor ki abicim biz P C R testi yaptırmamız gerekiyor mu? Böyle bir şart var mı? Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında yapılan ikinci alım Nisan aylarında A grubu, B grubu, yani Nisan grubu, Mayıs grubu, Haziran grubu, A grubu, B grubu, C grubu. Yani bu kardeşlerimizin eğitim birlikleri açıklandığı zaman e, kimi eğitim birlikleri P C R testini e, gelin burada yaptırın diyordu. Kimi eğitim birlikleri de P C R testini yaşadığınız şehirde yirmi dört saat önceden veya kırk sekiz saat önceden yaptırın, o şekilde gelin diyorlardı. Şimdi arkadaşlar e, sizlere şöyle bir sağlıklı bilgi verebilirim. Eğitime gitmeden kırk sekiz saat önceden veya yirmi dört saat önceden devlet hastanesine gidip P C R testi denilen tabi tutulan isimle P C R testini yaptırın. Çünkü sizlere orada diyecekler, diyebilirler. Kardeşim P C R testin nerede? Yaptırmadım. Git yaptır gel diyecekler. O yaptırsam bile onun sonucu ertesi gün açıklanacak. Ne olacak? Orada o gün sen belki dışarıda kalacaksın. Ne yap-, ne yapacağını bilmeyeceksin. Bu gibi sıkıntılar da başına gelebilecek. Şöyle bir ihtimal de var. Eğitim birliğine gideceksin. P C R testini orada yaptıracaksın. Yani şöyle bir sağlıklı bilgi vereyim. Herkes eğitim birliğini arasın. A X nedir? Isparta terörle mücadele. Ara kardeşim. Aradığın zaman ne diyeceksin? Ee, ben sözleşmeler eğitimine geleceğim. İki hafta sonra sözleşmeler eğitimine geleceğim. Ee, P C R testini yaşadığımız şehirde mi yaptırmamız gerekiyor? Ee, veya e, oraya geldiğimiz zaman sizler mi yapıyorsunuz? Nasıl yapalım? Bunu sorun arkadaşlar. En sağlıklısı bu. Atıyorum İstanbul Tuzla veya İkmal Aşçı. Arayın kardeşim. İnternette hepsinin numarası var. Personel teme girin. Perteme girin. En son eğitim ilanı olan yere tıklayın arkadaşlar. Orada tüm eğitim birliklerinin numarası var. Ara kardeşim. Nere? İyi günler. Ben e, iki bin yirmi bir yılında yapılan e, Hava Kara Deniz Kuvvetleri'nde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda eğitime e, hak kazanan adayım. E, P C R testini orada mı yapıyorsunuz yoksa yaşadığınız, yaşadığımız şehirde mi yapalım? E, nasıl oluyor sistem? Bunu öğrenin arkadaşlar. Ha arama, ara, ara, arayacak bir şeyiniz yoktur. Çekiniyorsunuz veyahut da utanıyorsunuz. Tamam kardeşim, aramayın. Gidin kırk sekiz saat önceden veya yirmi dört saat önceden P C R testini yaptır. E, ondan ertesi günde devlet hastanesinden sonucunu al veya en kötü ihtimalle e-nabızdan sonucunu al kardeşim. Kafan rahat etsin. Ha ben arayayım sorayım dersen orası güzel, sağlıklı. Ha ben aramayayım etmeyeyim, çekiniyorum, utanıyorum da diyorsan kardeşim e, git ara veyahut da hastaneden al, bir şekilde hallet yani. Şimdi birçok kişi bizlere yapıyor, yazıyor. P C R testi şart arkadaşlar. Eğitim Birliği sizlerden P C R testi de isteyecek. H E S kodu da isteyecek. Kare kodlu H E S kodu da isteyecek. Bunları biz zaten gerekeni sizlere birkaç güne söyleyeceğiz. Ama ki P C R testini e, konusu açılmışken biz de sizlere söylemek istedim. İki yolu var arkadaşlar. Ya hastaneye gidip P C R testini kendiniz yaptıracaksınız. Sonucunu ertesi gün almaya gideceksiniz veya e-nabızdan alacaksınız ya da eğitim birliğinizi arayacaksınız. P C R testini orada mı yapıyorsunuz veya yaşadığımız şehirde mi yapıyoruz diye bilgisini alıp o şekilde hareket edeceksiniz arkadaşlar. Lütfen bu bilgileri dikkatlice dinleyin. Sizlerin iyiliği için anlatıyorum bunlar. Çünkü birçok sıkıntı içerisine giren adaylar var. Her, her neyse arkadaşlar, şu andaki konumuz bugün e, dediğimiz gibi eğitim birliği açıklanan adaylara hayırlı uğurlu olsun. Kara Kuvvetleri Komutanlığı Eğitim Birliği'ni açıkladı. Eğitimi açıklanmayan adaylar şu anda havayı ve denizi bekliyor yüksek olasılıkla. O kardeşlerimizin de e, yani eğitimleri çok yakındır. Biraz anlayışlı olurlarsa bizler de elimizden geleni her türlü yapıyoruz. Umarım herkes anlayışlı olur. Gerçekten çok ciddi diyorum arkadaşlar. Beni bu sürece kadar dinleyen, emek veren tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Hangi saat dilimindeyseniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.